Merhaba, hepinize merhabalar. Ben Batuhan, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Oyunumuzun adı Euro Truck Simulator. Hemen bir dakika profil değiştirelim. Evet diyelim. Fare hassasiyeti çok kötü bu arada. Şimdi yeni profil diyoruz. Evet, buradan hemen girelim. Şimdi ismimiz ne olsun? Şöyle bir ismimiz olsun. Resim, türlü türlü resim var. Ben hızlıca geçmek istiyorum. Bir tane seçelim. Şu güzel bence. Tercih edilen çekici. Mercedes var. Man seçelim. Man. Şirket logosu. Şöyle bir şey olsun. Şirket ismi. Evet, uluslararası kargo. Bir dakika. Kargo. Şöyle iyi. Nokta var mı? Yok. Evet, tamam. Şey yapalım. Olma. Aynen böyle iyi. Tamam. Klavye ile yapacağım. Basit otomatik. Tamam. Sihirbazı tamamla. Evet. Biraz hastayım, o yüzden biraz fazla güzel olmayabilir oyun, yani video. Bundan dolayı kusura bakmayın. Evet, bir dakika. Oyun kendine gelecek inşallah. Evet, tamam, kendine geldi. İşe başlamak istediğiniz şehri seçin. Almanya'nın München. Bir dakika. Tabii München'i bulabilirsem. Öncekinde bulamamıştım. Hannover'a girelim ya. Evet. Seçimi onayla. Eğitime girmek istiyor musunuz? Hayır.
Evet. Bandicam ile çektiğim için biraz, evet dediğim gibi böyle o işte donmalar, beyaz ekranlar olabilir. Daha doğrusu ben videoyu çekmek için şey yaptıydım. Bunu tam ekrana almadıydım. Görüyorsunuz. Tam ekran değil şu anda. Oyun evet. Evet. Tamam. Anladım. Anladım. Bir dakika. Mevcut iş yolun götürdüğü yere çok güzel. Çok güzel. Evet. <coughs> Of, çok fazla donuyor ya. Evet. Artık da evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Biraz tempoyu artıralım. Bu bir nasıl olsun, ilk bakış olmasın da ne denir onlara? Ay, ilk bakış olsun. Yani bir girelim böyle. O ayarları falan ayarlayalım. 10 dakikalık video çektiğim için fazla uzun olmayacak. Evet, şu anda sinekler ordusu var. Evet. Tabii ki de. Evet, şuradan çıkalım hemen. Bir yere çarptık. Evet, kesin çarptık. Hemen hızlı olalım. Sesimi duyuyorsunuz büyük ihtimalle. Bir dakika. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Bir dakika, şöyle bir geri gidelim mi? Evet, çok kötü oldu bu. Tamam, şimdi oldu. Çok kötü oynuyorum biliyorum çünkü <coughs> daha yeni başladım oynamaya. Steam'de 7 liraya düştüğü için aldım açıkçası oyunu. Önceden bizde demosu vardı. Onda yani dediğim gibi hani ne denir ona? İşte demo bir yere kadar oluyordu. İşte 5-6 gün geçirdikten sonra orijinal sürümü almamızı istiyordu. Öyle bir seri olmayacağı için ben de seri yapmadım açıkçası. Yani seri kesik kesik olmasın diye hemen şuradan girelim. Evet, evet. İşte bu, tamam. Girdik, tamam. Enter diyelim hemen. İlk işimizi bitirdik. Devam et diyelim hemen. Evet. Kolay gelsin. Enter.
Normalde arkadaşlar Euro Truck Simulator tam ekranda ben de o hani oyunda açılmıyordu. Yani dakika, evet, hemen çıkaralım şunu. Ne yapalım? İsterseniz arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için bir dakika, çok kötü oldu bu. Beni izlediğiniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi, esen kalın.